Gayet güzel yani halkın yararına olan bir şey. Şu ekonomik krizde bence on numara olmuş yani. Mükemmel bir şey. Çünkü insanlar çok çaresiz durumda.
Tekrar.
Kimse ne yapacağını bilemiyor. Gayet güzel bir şey yani.
Valla e, uzun zamandır bekliyorduk. Biz burada esnaf olarak bayağıdır bekliyorduk belediyemizin bize bu hizmeti açmasını ve açtı. Çok güzel de oldu. İnşallah sürekli hijyenik, temiz, düzgün bir şekilde devam eder. Biz de sürekli buradan yemeğimizi yeriz. Yani mutlu olduk bunun için.
Buranın esnafısınız değil mi?
Evet, evet.
Eee, peki hani buradaki canlılık açısından da halk restoranının önemi nasıl oldu acaba?
Tabii ki yani canlandırır ortalığı, biraz daha şenlendirir. Devamını da komple buranın açılmasını istiyoruz. Devamının gelmesini bekliyoruz. Belediyenin bu etkinliğe devam etmesini istiyoruz.
Yani başkanın bu şekilde burayı uygun görmesi hanımlara e, güzel bir ortam. E, ben de inşallah önümüzdeki günlerde geleceğim. Yani burada e, kendi mesleğimle ilgili çalışmaları burada yapacağım. E, gelen insanlar hem görsel olarak hem yemeklerini yiyebilirler hem de bu şekilde e, bir güzel bir ortamda, sakin bir ortamda günlerini, yemek saatlerini geçirebilirler diye düşünüyorum.
Eee, öncelikle teşekkür ediyoruz böyle bir imkân sağladığı için. Çünkü hepimiz burada esnafız. Eee, yemek sıkıntımız oluyor. Gözü kapalı, hijyen, fiyatı uygun, lezzetli bir restoranta sahip olduğumuz için belediyemize teşekkür ederiz.
Eee, peki, eee, burada esnaf olduğunuz için aslında birçok şeye erişim, eee, daha da zor oluyordu. Şimdi halk restoran geldikten sonra rahatlıkla.
Tabii ki çok, ııı, faydasını görüyoruz.